Bazı efsaneler vardır. Onları sadece çocuk korkutma hikayeleri sanırız. Ama kimse bilmez. Karanlığın içinde saklanan şeyler bazen bir söylentiden çok daha fazlasıdır. Şimdi Saito'nun hikayesini dinleyeceğiz. Ve eğer dikkatlice dinlersen, geceleri karanlıkta duyduğun seslerin nereden geldiğini anlayacaksın. Gecenin karanlığı okulun terk edilmiş koridorlarında adım adım ilerlerken takvimler 12'yi gösteriyordu. Yalnızca o zaman okulun içindeki sesler uyanmaya başlardı. Ayak seslerinin yankıları duvarlardan zıtlaşarak geri dönerdi. Bu yalnızca gece temizlik görevlisi için duyulabilecek bir sırdı. Adı Saito. Japonya'nın bir köy okulunda geceleri temizlik görevlisi, gündüzleri pazar yerinde çalışan Saito, düşük gelirli bir ailenin tek çocuğu olarak hayatını kazanıyordu. Temizlik işini geceleri yapması ona birkaç saatlik bir uykuya ve zor bir yaşam mücadelesine daha mal oluyordu. O gece her zamankinden farklıydı. Okulun koridorları alışılmadık bir şekilde sessizdi. Işıklar titriyordu, gölgeler devriliyordu. Saito temizliğini yaparken eski bir dolabın kapağının hafifçe aralandığını fark etti. İçeri baktığında hiçbir şey göremedi ama bir şey vardı. Bir kağıt parçası, üzerinde eski Japonca harfler yazılıydı. Onu alıp cebine koydu. Okulun içindeki garip atmosferin hiç beklemediği bir şeyin işareti olduğunu hissetti. Evde başlayan bir dizi garip olay gözlerinin önünde belirmeye başladı. Geceyi tek başına geçiren Saito, aynı kağıdın odasında belirdiğini gördü. O kağıdın üstündeki yazı bir anda değişmişti. Gözlerinin önünde dans eden yazılar, karanlıkta sesler yükselmeye başlamıştı. "Birinin seni izlediğini hissediyor musun?" diye bir fısıldama duydu. O an yalnız olmadığını anlamıştı. Ertesi gece korku okulda bir başka şekle bürünmüştü. Saatler ilerledikçe Saito'nun zihninde bir bulanıklık oluştu. Yavaşça kaybolan ışıklar arasında bir gölge hareket ediyordu. Saito'nun kalbi hızla çarpmaya başladı. O an okulun koridorlarından gelen ayak seslerini duymaya başladı. Dönüp baktığında kimse yoktu. Ama karanlıktan korkutucu tonda bir gülme sesi geliyordu. Korkusuyla temizlik yapmaya devam etti. Ama o anda duvarların arasından garip bir şekilde gülümseyen bir yüzün silüeti beliriverdi. Yavaşça ona doğru yaklaştı. "Beni tanıyor musun?" diye sordu o yüz. Sesin sahibini göremediği için nefesini tutarak kafasını çevirip koşmaya başladı. Ama nereye gitse o yüzün izlerini buluyordu. Hızla dönüp bakınca her şey kaybolmuştu. Sadece derin bir sessizlik vardı. Biraz uyumak için eve geldiğinde Rüyalarla gerçeklik birbiriyle iç içe geçmişti. Ay ışığının odaya vurduğu anlarda aniden ayna sanki bir kapıymış gibi titremeye başladı. O andan sonra her şey değişti. Saito'nun kendisini gözlerken gördüğü yansıma yavaşça değişmeye başladı. Gözleri ruhunun derinliklerinden korkudan bir iz bırakıyordu. Yavaşça o yansıma başını çevirmeye başladı. Ayna başka bir dünyaya açılıyordu. Birden gözlerinde büyük bir yara beliriverdi. O yara Kuchisake-onna'nın işaretiydi. Gecenin karanlığında bir ses bozuk bir şekilde fısıldıyordu. "Güzel miyim?" O ses o kadar yakındı ki Saito'nun vücudu korkudan titredi ve o an o korkunç figür aynada tam olarak belirdi. Sonraki gece temizlik vardiyasında sanki her şey normale dönmüş gibiydi. Rutin temizlik işlerini yaparak vardiyasını tamamlamıştı. Sonraki gece Saito odasında yalnızdı ama yalnız olmadığını düşünüyordu. Birden aynada bir yüz belirdi, ağzı açıldı ve bir fısıldama duyuldu. "Beni seviyor musun?" Yavaşça arkasını döndü ama ne kadar dönse de o yüz her seferinde tam önündeydi. Sonunda tüm zihni kayboldu. Gerçeklik ve hayal birbirine karıştı. Ve o an Kuchisake-onna son bir kez fısıldadı. "Beni tanıdın mı?" Saito'nun gözleri aynadaki yansımasından başka bir şey görmüyordu. Ne ses, ne ışık, ne de dünyada var olan herhangi bir şey. Her şey bulanıklaşmıştı. O kadar çok korkuyordu ki ruhu adeta bedeninden çıkmış gibiydi. Gece boyunca bir başka varlığın karanlıkta onu izlediğini hissetti. Ama bir türlü kaçamadı. Bir ses duydu. Bu sefer dışarıdan geliyordu. Yavaşça kapısını açtı. Karanlık tıpkı bir örtü gibi odanın her köşesine sızıyordu. O korkunç yansıma sanki geceyi soğutmuştu.